Konuğumuz Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Zehra Zümrüt Selçuk bizlerle beraber. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, bu süreçte inanılmaz bir yoğunluk içerisindesiniz sizler de. Biraz önce girizgahta söylediğim gibi siz de bu süreç içerisinde pek çok konuda reçete oluyorsunuz vatandaşa hizmette. Elbette ki pek çok kişinin merakla beklediği şu yardımlar meselesi var. Ailelere yapılan yardımlar. Faz sanırız devam ediyor an itibariyle. Faz ikideki durum nedir? Dağıtımlar hangi aşamada onu öğrenelim. Daha sonra faz üç ile ilgili çalışma yaptığınızı da biliyoruz. Onun da detaylarını istirham edeceğiz.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Bizim ilk baştan itibaren pandemi süresince ekonomik istikrar kalkanı paketi altında çok kapsamlı bir sosyal koruma kalkanı oluşturduk biz. Bu sosyal koruma kalkanı da bizim için üç ana başlık altında dağılmıştı. Bunlardan bir tanesi sosyal güvenlik ve çalışma hayatı, ikincisi sosyal hizmetlerde aldığımız önlemler, üçüncüsü de sosyal yardımlardı. Sosyal yardımları da Hazine Maliye Bakanlığımız ve Bakanımız Berat Albayrak'la beraber çok yoğun bir çalışma neticesinde üç faz altında topladık. Bu üç fazdan birincisi iki nokta bir milyon haneye biner lira destek vererek tamamladık. İkinci fazda da yine hedefimiz iki nokta üç milyon haneye ulaşmakta. Özellikle vakıflardan süreli yardımlar alanlar ve belli bir kıstasta olanlar dahilinde. Ve biz şu anda iki nokta üç milyon hanemizin de bir nokta üç milyon hanesine ulaşmış durumdayız. Diğerlerinde bu hafta içinde yine tamamlamaya ulaşıyoruz. Ayrıca da pazartesinden itibaren kabine sürecinde kabine akabinde Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama neticesinde biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde faz üçü de başlattık ve faz üçte de E-Devlet sistemi üzerinden başvuruları almaya başladık.
Hı hı. Evet. Peki şimdi burada çok küçük bir soru da var. E-Devlet üzerinden müracaat yapamayacak durumda olanlar, işte evinde belki internet olmayabilir, belki de teknoloji kullanmadığında biraz yavaş olabilirler. Bu konuda bir e, sizden yardım istendiğinde nasıl bir çaba gösteriyorsunuz acaba?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim sahada bin üç tane sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfımız var. İllerimizde ve ilçelerimizde.
E, dolayısıyla no, e, sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımız her daim periyodik paylarıyla beraber e, ailelerimize destek olmaya devam edecekler. E-Devlet üzerinden açtığımız bu sistem, hane bazlı sistem, şöyle bir şey var. Ailede yani hanede bir kişinin E-Devlet şifresi varsa zaten başvurabiliyorlar. Eğer herhangi bir koşulda internet yoktur ya da şifreyi alamamışlardır, o zaman da sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıfları aracılığıyla bu sistemin içinden değer, onlar yararlanabilecekler.
Evet. Şimdi biraz önce girizgahta konuşurken sosyal koruma kalka...
Ama faz üçteki e,
Buyurun, buyurun efendim.
yo, ses geriden geldiği için e,
Buyurun, faz üçten bahsediyordunuz. Zaten tam da soruyu oraya getirecektim ben de.
tamam.
Siz girizgah yapmış oldunuz. Lütfen anlatın. Faz üçte ne zaman başlayacak? Ee, yine internet üzerinden başvurulabilecek. Kaç haneye ulaşmayı planlıyorsunuz?
Şimdi faz üçte bizim faz birde iki nokta bir milyon haneye ulaştık. Faz ikide iki nokta üç milyon haneye, onu da bu, bu hafta içinde ve gelecek hafta başına tamamlamış olacağız. Faz üçteki baş, başvurularımız da pazartesi itibariyle açıldı. Faz üçteki tabii şu anda talep bazlı aldığımız için bu sistemi biz bir rakam öngöremiyoruz ama şunu söyleyebilirim. Şu an itibariyle sistemi bir gün öncesinde, yani pazartesi akşam açmamıza rağmen şu anda sekiz yüz bini aşkın bir başvuru aldık. E, tabii sistemdeki yoğunluğu düzenlemek adına da beşe ayırdık. Yani pazartesi Cumhur e, T C kimlik numarasının son hanesine göre sıfır iki dört altı sekiz olarak vatandaşlarımız pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, e, cuma başvurabilecekler. Akabinde cumartesi, pazar günleri de bu hane e, yani kimlik numarasının son hanesi kısıtı olmadan bütün vatandaşlarımız başvuracaklar. Orada bizim tabii ki belirlediğimiz belli e, başvuramayacak gruplar vardı. Bunlar kimlerdi? Memurlarımız başvuramayacak, kamu iş, işçilerimiz başvuramayacaklar. E, S G K'dan gelir veya aylık alan emeklilerimiz başvuramayacaklar. Faz bir ve faz ikiden bin lira olan desteği almış olanlar başvuramayacaklar.
Hı hı.
Onun dışında İşkur işsizlik ödeneğinden ve İşkur kısa çalışma ödeneğinden yararlanmış olanlar süreçte bu faz üç sistemine başvursalar dahi değerlendirmeye alınmayacaklar.
Evet.
Dolayısıyla amacımız şu: devletimizin e, sistem olarak e, gelirini sağladığı, yani memurlarımız, emeklilerimiz, Yani kesin olarak yani hiçbir zaman bir süreçte sekteye uğramayacakların sistemin dışında tuttuk. Onun dışındaki bütün vatandaşlarımızın da sistem içinde başvurabilmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu sistem biz burada yine dediğim gibi S G K sorgusunu tamamladıktan sonra bin üç Vakfımızın ekranına düşüyor. bin üç Vakfımız da onları yerel koşullar e, akabinde değerlendiriyorlar ve ondan sonra da ödeme emirlerini gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o kriterleri, dönemsel muhtaçlık kriterlerini sağlayıp sağlamadıklarında vakıflarımız aracılığıyla değerlendirmiş olacağız.
Şimdi dönemsel muhtaçlıktan bahsettiniz. Bir de önceden beri e, süregelen sosyal yardımlardan faydalanan insanlar var. Şimdi Covid on dokuz döneminde de e, ihtiyaç duyan insanlara yardım ediyorsunuz. Faz bir, faz iki, faz üçte. Daha önceden beri sosyal yardımlardan faydalanan vatandaşların da ihtiyaçlarının giderilmesi için e, çalışmalar devam ediyor değil mi diye de bir soru yönelteyim.
Biz e, bir kere şöyle bir durum var. Biz bu süreçte vatandaşlarımızın her daim yanlarında olacağız. Zaten faz birde biz sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımızdan mevcutta e, düzenli yardım alan vatandaşlarımızı desteklemiş olduk. Onun haricinde periyodik paylarını, yani bizim her ay vakıflara gönderdiğimiz illerinde, ilçelerindeki ihtiyaç sahibi haneleri tespit edip destek olmaları için gönderdiğimiz periyodik payı da ilk önce yüz otuz beş milyondan yüz seksen milyona çıkarttık. Hem Ramazan olması hasebiyle hem de ki bu süreç dolayısıyla da bunu da iki periyodik artı bir de Ramazan katkısını da ekleyerek bu ay beş yüz milyon, yani yarım milyarı aşkın bir destek yolladık vakıflarımıza. Dolayısıyla vakıflarımız da bu süreçte ihtiyaç sahibi ailelerimizi tespit ederek ulaştırmaya devam edecekler.
Şimdi bu süreç içerisinde,
Ayrıca bizim sahada iki bin ikide dört...
buyurun efendim, cümleniz bitti diye girdim araya.
Ses çok geriden. iki bin ikide dört programımız varken şu anda bizim kırk üç programımız var. Dolayısıyla o kırk üç tematik programımızda da artırımlar gerçekleştirdik. İşte şartlı eğitim programlarımız vardı. İlköğretim ve ortaöğrenimdeki kız çocuklarımız ve erkek çocuklarımız için. Ee, yine bu yirmi üç Nisan, yarın biliyorsunuz yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan e, bayram hediyesi olarak Cumhurbaşkanımız bunların da arttırılmasını e, talimat buyurdular. Ve bu sayede biz şartlı eğitim yardımlarını iki milyon aşkın e, öğrencimize, e, ihtiyaç sahibi öğrencimize yaptığımız şartlı eğitim yardımında miktarlarında yüzde onla yüzde yirmi sekiz arasında bir artış gerçekleştirdik. Yine ihtiyaç sahibi öksüzlerimiz ve yetim çocuklarımız için yaptığımız yüz liralık bir yardım vardı. Bunu da yüz elli liraya çıkarttık. Dolayısıyla tematik olarak yaptığımız yardımlarda da biz bir artırıma gittik bu süreç boyunca.
Aslında tam da sormayı planladığım sorunun bir kısmına cevap verdiniz. Öksüz ve yetimler için güzel bir e, müjdeniz var mı diye soracaktım. yirmi üç Nisan öncesinde cevap verdiniz. O halde bu sorunun ikinci kısmını sorayım. E, asker aileleri, asker çocukları, as ihtiyacı olanlar için de bir çalışmanız olduğunu biliyorum. Buradaki çalışmanız nedir acaba?
Asker ailelerimiz için aylık iki yüz yetmiş beş lira olan miktar dört yüz liraya çıkarıldı. Asker çocuklarımız için de yüz lira olan yardım miktarımızı yüz elli liraya çıkarttık. Dolayısıyla biz tematik programlarımızda, kırk üç tematik programımızda da güncellemeler yaparak yardımcı olmaya devam edeceğiz. Ama biz ihtiyaç sahibi, dönemsel ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlarımızın faz üçe başvurmalarını istiyoruz.
Şimdi e, peki. E, bu süreç içerisinde pek çok sektör ya çalışmayı bıraktılar, bazıları gönüllü olarak çalışmayı bıraktı evde oturmak adına. Bazı sektör, sektörler mecburen bu süreç içerisinde restoranlar, lokantalar gibi işleri ya yavaşladı ya da e, işleri durma noktasına geldi. Şimdi kısa çalışma ödeneği bu süreç içerisinde e, sizin e, uygulamaya soktuğunuz çalışma ödeneği çok ses getirdi. E, pek çok rakamlar da açıklanıyor. Çok ciddi rakamlar var bununla ilgili. Nedir efendim son durum? E, size gelen talepler, sizin verdiğiniz cevaplar?
E, son durumda biz iki yüz yetmiş bine yakın firmamız başvurdu. iki yüz yetmiş bine yakın iş yerimiz ve işletmemiz, üç milyonu aşkın çalışanımız adına başvurdu. Biliyorsunuz firmalarımız başvuruyor ama çalışanlarımız adına başvuruyorlar. Şu anda üç milyonu aşkın başvuru almış olduk. Bunların dağılımına baktığımız zaman da çalışan sayıları bizim için önemli firmalarımızın on kişiden az çalışanı olan firma sayımız yüzde seksene ulaşmış durumda başvuranlar arasında. üç ve daha az çalışanı olan firma sayımız da yüzde elli bir buçuk, yani yarısından fazlası küçük işletme.
Evet. E, tabii şimdi ücretsiz izin desteği gibi bir e, e, faaliyet de burada devreye girdi. E, insanlar, çalışanlar ücretsiz izine çıkarılabiliyor bu konuda ve sizler de bu konuda bir destek sunuyorsunuz. Buradaki durumu dinleyelim sizden. Nedir acaba? Kaç kişi başvurdu? Nasıl bir yardımda bulunuyorsunuz?
Biz bu programı planlarken asıl amacımız bu sosyal koruma kalkanı paketinde hiç kimsenin gelir desteksiz kalmamasını sağlamaktı. Dolayısıyla çalışanlarımız için biz Kısa çalışma ödeneğini ve ücretsiz nakit, ücret, nakdi ücret desteğini getirdik. Kısa çalışma ödeneğinde biliyorsunuz hem iş yerinin bir bölü üç oranında faaliyetlerini azaltması ya da faaliyeti tamamen durdurması söz konusu. Ayrıca çalışanlarımızın dört yüz elli gün prim ödeme gün sayısını ve altmış günde hizmet akdi süresini şartını tamamlaması gerekiyor. Ücretsiz izin desteğiyle de biz bu şartları tamamlamamış veya kısa çalışmaya başvuramamış çalışanlarımızı da bu koruma kalkanı altına almak istedik. Biliyorsunuz bir fesih kısıtı da e, olmuştu.
Evet.
Dolayısıyla istihdamı ve çalışanımızı korumak anlamında. E, ücretsiz izin de e, açıldı. Onun da ek, e, işverenlerimizin zaten alışkın oldukları S G K üzerinde bir ücretsiz izin modülü vardı. O ücretsiz modülde yeni bir modül ekleyerek kovid on dokuz ücretsiz izin formu diye bir modül açtık S G K'da. S G K'daki bu sistem üzerinde işverenlerimiz buna alışkın. Bu sistem üzerinden ücretsiz izinleri de bildirecekler. kovid on dokuz pandemi süresindeki ücretsiz izinleri ve biz de çalışanlarımıza, bildirdikleri çalışanlarımıza günlük otuz dokuz liralık bir nakdi ücret desteği sağlamış olacağız.
Evet. Tam da bahsettiğiniz konuyu biraz detaylandıralım isterseniz. Bir de iş akitlerinin feshedilmesini yasakladınız üç aylığına Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Peki bu süreç içerisinde bu düzenleme nasıl yürürlüğe giriyor? E, haksız yere e, işte iş akitleri feshedilenler de varsa da bu süreçte e, nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Nasıl bir e, çizelge olacak bu, bu durumda?
Bizim temel e, prensibimiz şuydu. Hem işverenlerimize e, bu süreçte kısa çalışma ödeneğiyle olsun, e, ücretsiz izin, e, nakdi ücret desteğiyle olsun, e, mali dirençleri, ekonomik dirençlerini artıracak bir destek sağlayalım, e, personel giderlerine destek olarak. Hem de iş e, çalışanlarımıza, e, işçilerimize e, bu süreçte yine bir gelir desteği sağlamak istiyorduk. En önemli e, konumuz da istihdamı korumak. Çünkü inanıyoruz ki istihdamı koruduğumuz zaman biz üretimi de koruyacağız, ekonomimizi de güçlendireceğiz. Dolayısıyla bu süreçte inşallah kısa süre içinde atlattığımız zaman da daha hızlı bir şekilde ekonomimizin hızlanması, üretimimizin artması için de bu istihdamı korumamız önemliydi. Dolayısıyla fesih kısıtıyla beraber e, işverenlerimiz ha, e, iyi niyet halleri dışındaki haller, yani dışında fesih, e, sözleşme feshi yapamayacaklar bu süre üç ay boyunca. E, buna dair biz bütün denetimleri ve buna dair idari para cezalarını da getirdik. Dolayısıyla süreç, e, dolay, süreç boyunca da bunun denetimleri sağlanmış olacak.
Evet. E, bu, şimdi bu süreç içerisinde çok önemli bir faaliyet de yürütülüyor. Tüm Türkiye elini taşın altına koyuyor ve hatta eline telefon alıp e, yardım kampanyalarına destek olmaya başlıyor. Biz bize yeteriz Türkiye dedik ve gerçekten de yetiyor gibi bir görüntü de var çok şükür. Nedir efendim gelinen e, nokta?
Biz Bize Yeteriz kampanyamız çok güzel ilerledi. Milletimiz bize bu çorbada tuzumuz olsun, bizim de katkımız olsun diye büyük bir kampanya teveccüh gösterdiler. Ve şu an itibariyle bir milyar sekiz yüz yirmi üç bir milyar sekiz yüz yirmi üç milyon bağışımız hesapta.
Hı hı. E çok ciddi bir rakamla ve her geçen günde hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor değil mi? Bir de buradan tekrar bu mesajı da vatandaşlarımıza duyuralım. Hala devam ediyor bu yardım kampanyası. Yardımlarınızı hala esirgemeyin diye de bir not sizden de isterseniz ekleyelim.
Biz hem önümüzde Cuma günde Ramazan ayına gidiyor, giriyoruz. Ramazan ayının bereketiyle beraber rakamı kısa bir süre içinde vatandaşlarımız ülkemizin iki milyarın üstüne taşıyacağına da inanıyoruz.
Evet.
Ee, güzel bir dayanışma örneği oldu. Cumhurbaşkanımızın örneğinde başladı ve Türkiye gerçekten bu süreçte hem kamu personeliyle, özel sektörüyle, bütün vatandaşlarımızla beraber biz bize yeteriz dedik. Bu da güzel bir örnek oldu kampanyada.
Spesifik bazı konularda da devam etmek isterim. Mesela bizim yadigarlarımız, bizim hafızamız olan yaşlara karşı da çok iyi bir çaba içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Mesela huzur evlerine karşı ki e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi bine aşkın bir rakamdan bahsediyoruz. Buradaki bizim e, yadigarlarımıza da iyi bir hizmet sunuyorsunuz. Nedir burada verdiğiniz destekler?
Bizim Türkiye'de yaşlılarımıza dair huzur evlerimiz, yaşlı bakım merkezlerimiz, engelli merkezlerimiz, kadın konuk evlerimiz, çocuk evlerimiz, dolayısıyla sosyal hizmet alanında birçok kuruluşumuz mevcut. Biz pandemi süreci başladığından itibaren bütün kuruluşlarımızdaki önlemleri e, gün be gün e, Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulumuzun e, önerileri ve tavsiyeleri e, ışığında güncelledik. E, Ve bu tedbirleri çok sıkı bir şekilde almaya riayet ediyoruz. Ateşleri devamlı periyodik olarak ölçülüyor. E, Ziyaretçi yasağı getirdik. E, Gelen personellerimizin kontrolleri yapılıyor.
Hı hı.
Ve e, hamdolsun şu ana kadar e, bu süreçte e, yaşlılarımıza, çocuklarımızı, kadınlarımızı, engellerimizi koruyarak devam ediyoruz.
Evet. Peki şimdi bu yardımlara bir sosyal koruma kalkanı ifadesi kullanıyorsunuz siz de Sayın Başkan Erdoğan da. Yeni planlamalar var mı bu süreç içerisinde, yoksa ihtiyaç hasıl oldukça peyderpey bunları işte Bakanlar Kurulu'nda Sayın Başkan Erdoğan'la görüşerek açıklayacağınız, şimdiden belki söylemeniz mümkün değildir. Belki de hala proje aşamasındadır. Var mı böyle düşünceler an itibariyle?
Süreç çok dinamik ilerliyor. Biz hem ihtiyaç, dediğiniz gibi ihtiyaç hasıl oldukça yeni projeler, yeni programlar oluşturmakta da gayret ediyoruz. Tabii ki ihtiyaçlara binaen hazırladığımız taslak programlar var.
Hı hı.
Ama şu anda sosyal koruma kalkanımız, ekonomik istikrar kalkanı paketin altındaki sosyal koruma kalkanımız gayet kapsamlı bir paket. Ama tabii ki ihtiyaç oldukça biz bu yeni programlarımızı da devreye sokacağız.
Evet. Peki. Şimdiden belki konuşmak biraz erken olabilir ama pandemi sonrasında da iş dünyasıyla ilgili e, bir çalışmanız, adımınız olacak mıdır? Çünkü e, bütün dünyada olduğu gibi ekonomide pek çok parametreler, yeni parametreler ortaya çıktı. İşte işsizlik bambaşka bir durum gibi gözüküyor. Yani pek çok kavram var şimdi. Bununla ilgili çalışmanız pandemi sonrasında çalışma hayatında işveren için, işçiler için bir proje var mı peki?
Bir kere şu anda bütün dünya bu konuyu tartışıyor. Hem I L O hem bütün dünyadaki çalışma ekonomisti, akademisyenlerimiz de çalışıyor. Pandemi sonrası süreç farklı bir çalışma hayatına dair farklı bir süreç olacak.
Evet.
Çünkü gördüğümüz gibi hem uzaktan çalışma olsun, esnek çalışma olsun, dijital ekonomi olsun çok değişik deneyimlerin edinildiği bir süreç oldu.
Evet.
Bunun da tabii ki çalışma hayatına iz düşümleri olacak. Biz de buna dair çalışmalarımızı yürütüyoruz. Türkiye'yi daha hazırlıklı hale getirebilmek adına.
Peki. Efendim çok teşekkür ederim yayına katılımınız için. Ee, sürem doldu ama son bir cümleniz varsa da yarın e, yirmi üç Nisan ya da çalışma hayatındaki kişiler için son bir cümlenizi istirham edeyim, sonra teşekkür edeceğim sizlere.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yirmi üç Nisan bayramı için çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum ve her birisini hem çocuk evlerimizde, kuruluşlarımızda olan hem de bütün Türkiye'mizdeki çocuklarımızın ayrı ayrı bayramını kutluyorum. Ramazan ayı da hayırlara vesile olsun. Bu manevi iklimden de hem kalplerimize hem de maddi manevi sağlığımıza şifa olsun diyorum.
Peki. Çok teşekkürler efendim yayına katılımınızdan ve açıklamalarınızdan dolayı. İyi günler dilerim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
İyi günler, iyi çalışmalar diyelim ve